Her bir Galaxy S24 Ultra özel olarak tasarlanmış bir karbon fiber iskelete monte edilerek dünyanın stratosferine ulaşmak üzere hazırlandı. Bu iskelet, cihazın stratosferin zorlu koşullarına karşı korunmasını sağlarken, aynı zamanda 200 megapiksellik kamerasının ve ultra geniş açılı lensinin manzaraları yakalaması için ideal bir açı sundu. Fırlatma işlemi, hafif ancak güçlü bir stratosferik balon kullanılarak gerçekleştirildi ve her bir cihaz dünya üzerinde yaklaşık 36.500 metre yüksekliğe ulaştı. Yolculuk sırasında Galaxy S24 Ultra'lar programlanmış görev rotaları boyunca Los Angeles, Las Vegas, Büyük Kanyon ve Sierra Nevada dağlarına kadar çeşitli doğal ve kentsel manzaraları fotoğrafladı. Görevin sonunda balonlar güvenli bir şekilde boşaltıldı ve her bir cihaz paraşütler yardımıyla kontrollü bir şekilde dünyaya geri döndü.